Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mondial SFC 50 egzoz açma videosu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir önceki videomda yapmıştım. Kimse motorun sesi yüzünden anlamamıştı. Şimdi detaylı bir şekilde tekrardan anlatacağım. Arkadaşlar, şu gördüğünüz parça oksijen sensörü. Motorun yüksek devirde gitmemesi için, yani daha doğrusu devir kesici görevi görüyor. Motorun ısınmamasını sağlıyor. Şurada gördüğünüz boşluktan çıkıyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, zararları subap kesme falan diyorlar. Birçok zarar varmış. Ama ben çok şükür yaşamadım. Yaşayacağınızı da düşünmüyorum. Yaklaşık böyle bir 500 kilometredir kullanıyorum. Bu işlemi motorunuz yaklaşık bir 600 kilometredeyken yapabilirsiniz. Aşağısında yaparsanız motorunuz henüz rodajda olduğu için zarar verebilirsiniz. Şöyle bir sesini dinleteyim. Gördüğünüz üzere. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.